Viski çok şekersin sen ya. Bip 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 bip. <laughs> Hadi. Bip. Viskinin burnuna bip bip. Bip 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 bip. Bip. Viski. Bip bip. Bip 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 bip. Bip. Bip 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 bip. Bip. Viskinin burnuna düdüt. Düt düt düt. Düt. <laughs> Ay. Ay senin ellerini yerim ben. Oh, benim kadar eli var. Dur bakayım, ölçelim. Ölçelim viski. Bakalım. Oo. Benim kadar eli varmış benim oğlumun. Oh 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 oh. Gıdı gıdı gıdı. Gıdı gıdı gıdı. Neredemiş benim oğlumun elleri? Gıdı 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 gıdı. Hadi bip bip yapalım. Bip bip. Vup. Çapaklı kezban. Hep çapak var, hep çapak var. Bubup. Bubup. Tırnaklarını keselim mi? Hı? Tırnaklarını keselim mi? Oğlumun eli geçti. Geçti benim oğlumun eli. Değil mi? Kulakları da geçiyor oğlumun. Bip bip. Bubuş. Bubuş. Gudu gudu. Gudu gudu. Oh benim kuzum. Al ye elimi. Elimi ye. Isır elimi, ısır. Isır. Yapma diyor. Yapma diyor. Bak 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 bak. Sürünüyormuş. Sürünüyormuş. Senin tatlılığını yerim ben maşallah sana. Senin tatlılığını yerim. Ay pardon, elini unuttum. Elini unuttum oğlum. Benim minik oğlum. Kim o? Kim oğlum? Kim o? Kim o? Kim o? Kim o?
Kuç, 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 kuç. Hadi yat buraya. Kapat kafanı. Kapat. Yat, yat, yat. Saklan. Saklan. Nerede viski? Viski nerede? Burada. Viskinin burnunu kopartacağım. Viskinin burnunu kopartacağım. Ne var burada? Viski ne var burada? Viski. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bip. Senin burnunu yerim ben. Burnunu yerim. Ne arıyorsun? Hazine mi arıyorsun? Hazine mi arıyorsun sen? Bakalım. Zeyna Hanım bağırıyor. Döveyim mi Zeyna'yı? Dövelim mi Zeyna'yı? Ha? Dövelim mi oğlum Zeyna'yı? Bay bay yap. Bay bay de. Bay bay. Terlikleri koparmışım bak. Ne bu?